Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Yine hayalet şey oynayacağız.
Hepsini aldım
Ben şuradan ayarları yapayım.
Hayır hayır. Şey için söylüyorum.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Satış tarafı için.
Söz verdiğim gibi Leon'u aldım. Leon'un üstüne 7 Leon aldım.
Bak hepsi ben
Neyse hadi gel başlayalım.
nasıl bir şey
Bu arada arkadaşlar Balkabağı şeyinde oynuyoruz. Yeni hayalet güncellemesinde.
Ben de sana fiyatlarını satacağım. Sonra sen
Arkadaşlar linkimizi atmayı unutmayın. Birlikte oynarız.
Evet, ID'nizi de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları açıyorum ve bütün yorumlara teker teker bakıyorum. Gerekirse 1000 yorum gelsin, hepsine teker teker bakacağım.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet. Teşekkürler Leon.
Ben sana bunu gösterdiğim için diyorum.
Dede.
Sen de bana şunu söylüyorsun.
Ananı satayım.
Ben de sana ondan sonra
Oo.
Aa, farklı yerden gelmiş şerefsiz.
Ama
Tuna kim ananı senin taret senin şeyini öldürüyorlar bizim krallığını.
Şerefsiz. Güneş krallığımı öldürdüler.
Öldürdüler hem ben de onları.
Yeniden kurarım ki.
Niye
Yine kurdum.
Öldüm.
Bana
Oha, bu 8. şey neden bu kadar geniş?
İşte ben genelde
Özel güç almıştır.
sen de bir fiyatlar bakalım
Oha oğlum.
Şemmamma şemmamma. Saldırın.
Ocaktan alabiliyorsan bana niye yazıyorsun?
Şalgam spor.
Bir önceki yayınında belki açıkladın, onu da
Amele şalgam amele balgam şalgam spor.
Amele balgam salgam salgam balgam spor.
Amele balgam şalgam, amele balgam şalgam, amele balgam şalgam, amele balgam şalgam.
Amele balgam salgam salgam balgam spor.
Ama benim
Amele balgam şalgam çiğ köfte, çiğ köfte ayran spor.
Amele balgam salgam salgam balgam çiğ köfte ayran spor.
Genelde çalışıyordum.
Oğlum bu Emz hile mi?
Çalışacağım.
Dokunduğu gibi ölüyoruz oğlum.
Demiş ve renge bak bana.
Harbiden 1040 vuruyor.
Sana bir şans vermek istiyorum demiş.
Baksana 1040 vuruyor bu.
Benim diyor bak sana attım okuyacak.
Hile bu arada.
Sana bir şans vermek istiyorum, sen teklif ver.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta zaten çok normal çok hileciyle karşılaşıyoruz.
Ulan alabiliyorsan git oradan al o zaman. Bana şans verme, git oradan al.
Evet ya.
Ya bize tuhaf gelmiyor biraz.
Ya tabii ki ya. Tabii ki ya.
Yani şey demeyin, abi sadece iyi oynuyor falan demeyin.
Canım çok güzel bak fiyatları görüyorum.
Yani hile kullanıyor
Fiyatları sana attım.
Kaybettik.
adam direkt.
Bizim taşları aldığımız ocağın yarın atarlardan inanmıyorum. Pazartesi atar. Aynı ölçülerin fiyatlarını bugün
Baksana. Dokundurduğu gibi ölüyoruz.
Denk ay.
Bu ocağın sahibi, asıl sahibi.
Bu arada arkadaşlar emekli çekiyoruz yani bu video emekli çekiyoruz.
Onlardan da fiyat istedim. O fiyatları da atacağım. Göreceğim fiyatları.
Bugün tam olarak 3 tane video çektik.
Kaç para fiyatları.
Yok, onlar sayılmıyordu.
Tamam abi.
Yani büyük ihtimal sayılmayacak.
Abi işte bak
Yayınlamadım mı kanka?
Yayınlanmıyor ki, silindiler direkt.
ama hayır.
Ha, o zaman bu yani bugün aslında biz 3 video çektik ama onlar
Şöyle zaten bu hani abi işte 675 ton taş
Evet, hepsi silindi.
sayılmadı.
aldık.
Bu üçüncü.
Bunun hepsini bir anda satacağız diye bir şey yok. Atıyorum mesela 150-200 metrekare
Aha, neyse hadi başlayalım.
Dur bir dakika, ben Leon'a kalkan alacağım.
satın aldık. Diyeceğim ki abi bak 50 dolara mal ettik. 200 metrekarede 50 dolar para kazandık, 10 bin dolar.
Tamam.
Bu ne?
10 bin dolarda
Dur.
Üstünde ne yazıyor bakayım.
ana şeyi 20 bin dolar buyur abi. Biz 10 bin dolar buna para verdik, 20 bin dolar kazandık buyur. Diyeceğim sana o 150 atıyorum 100 metrekare 150 metrekare ayrıca bir sunacağım.
Gel. Siu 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 siu.
Ondan sonra diyeceğim ki neyi? Bu rakamları bize verdiler. Dedim ki yurt dışında projemiz var. Bu ölçüleri fiyatlandırır mısın diye bize verdiler. Abi yani bak şimdi şöyle ya 50 50 de 50 olmaz mı?
Abi bu oyunu nasıl ben yakından öldüremedim?
50 50 metrekare taşı satmak da değil. 190 milyon abi bu çok
Selamünaleyküm.
Kanka teşekkürler öcümü
büyük para peşinde
O hileli kanka,
aldığın için.
koşmak değil.
onu öğrendim.
Yani 90'lar
Şemmamma
Bastır hile,
milyonlar
şemmamma.
bastır hile.
milyonlar anlatabiliyor muyum? Yani
Kanka uzak dur
Bastır kaç vuruyor?
150 olacak.
ondan.
Allah ne bereket versin abi.
Uy bastır, oha bastır.
İkisini de öldürdüm.
Abi bastır bastırıyor lan.
Yine böyle murmurlu bastır.
<clears throat> Bastır bastır yalan.
Yani aynen öyle abi.
Kopyaladım kopyaladım geldi.
Onu söyledim sana. Zaten bak ben sana ne dedim?
Oha bastır.
%10'undan %15'inden birebir para kazanalım.
Bastır. Ne yapıyor bastır?
Üstelik %10'undan %15'inden birebir para kazanalım.
Kanka vur, aferin.
Verdiğimiz para için veriyoruz dedim zaten.
Bastıra ben bastırdım ben.
Hesap ortada işte abi.
Hey kahraman. Allah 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 Allah.
650 ton taş aldık. 600 lira 600 %15'i desen 1 metrekare yapıyor.
Tamam öldürdüm onu. Bastır uzaktan sıksın Crow.
1 metrekare 1 metrekarede 50 dolar
İki tarafta da Crow var abi.
Arkadaşlar burada Stumble Guys videoları da gelebilir.
kazansan ne yapıyor abi? 50 bin dolar yapıyor.
Evet.
Yani
Stumble Guys videosu da belki atarız hatta bugün.
50 dolar kar yapsan yani.
Bugün içerisinde çok video attık ya.
50 dolar kar.
Bir de siz hafta sonu göreceksiniz.
Ha, yani 50 bin dolar yapıyor abi.
PUBG videoları falan da gelecek. Leon istiyorsan sen de PUBG.
Kanka benim şeyim gidiyor.
Tamam, tamam abi.
Senin klon maşallah bütün mermileri harcattırıyor.
Ya bir şey olursa ben sana vereceğim zaten. Diyeceğim ki abi 150 metrekare buraya sattık, 100 metrekare buraya, 400 metrekare buraya.
Ben elmas aldım kaçıyorum. <gasps>
Bunları sattık dedim, öyle böyle vereceğim.
Kaç elmas aldın?
2. Au, Crow, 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 Crow.
Yok, yok, yok. Ben sana tavsiyem çoktan abi. Ben senin ne istediğini bilmiyorum anlatabiliyor muyum?
Crow ölme öldür.
Ha anca
Crow ölme öldür. Ölme öldür.
Nerede oğlum?
abi yani
Abi Buster almış hepsini, o da en arkaya saklanmış.
yok abi yok çoğalsın abi. 450 metrekare yani 2000 450 metrekare 7 konteyner.
Ben oraya sıkmıştım ulan. He, oraya sıkmadım.
22 konteyner.
Aga be.
Dedim ne var abi dedim. İkinci sözü söylüyorum.
Leon'da
Yani 1.2 olursa 800 metrekare alırım.
Klon klon.
1.2 yaparsam
kopyalama şeyi çok iyi. Ben Leon'la oynamayacağım.
neyi anlamadım.
Bir tane görev yapacağım. Leon'u yükseltip öyle olacağım.
11 ile 13 olması lazım herhalde. 11, 13.
500, 15 düşman yok etmem lazım Tuna.
Tamam.
Sesiyle veya başka karakterle koyalım da
Olur. Olur, görüşürüz abi. Yani
Şimdi.
<laughs> Aleykümselam abi.
Şimdi.
Aleykümselam. Yengeme de çok selamlar. Bir müsaade abi.
Yanlış şeyi seçtim neyse.
Görüşürüz abi. Öptüm ellerinden. İyi akşamlar.
Bir tane eşya yanlış seçtim. Can seçecektim de seçmedim.
Abi.
Aga be.
Levan yalnız W ile yapmalıydı.
Ya abi niye 190'ı diyor.
Ben herkese can verdim.
50 dolar maliyetiniz varsa diyor 100 dolar, 110 dolar. Hemen diyorlar. Hemen diyorlar öyle 50-60 dolar para varsa diyor.
Öleceğim.
İşi yavaş yavaş öğrenmeye başladım.
Kanka sana can veriyorum.
190 dolar diyorum ya.
Taret attım.
Adam diyor 190 dolar abi diyor.
Taret, dış taret, taret.
Bizim diyor 50 dolar maliyetimiz varsa diyor. Hemen diyor ver diyor 100 dolara 110 dolara diyor.
Ay ya oğlum kopyanı öldürsene ya. Ya ne gerizekalı bir şeysin ya.
Bekletme diyor. İyi demedim mi? Sen bugün birinci sözünü tuttun bana parayı verdin.
Oğlum tek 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 sıkamıyor.
Ben şimdi sözümü tutacağım. Bunları satacağım sana para kazandıracağım.
Öleceğim ben.
Sen ikinci sözünü tutacaksın.
Ölme.
Sana can basıyorum.
Paralarına gitmek yok. Nasıl ki sen bana diyorsun Çeto bak dedim bu işlerden para kazanıyorsa parayı bırakmak yok.
Son saniye kendime can bastım. Ay 124 canım var.
Evet sana verdim ama
Oğlum sen neden
Oo.
veremeyeceksin.
kovalıyorsun?
Yok abi ben para almam demek hep birlikte yapacağız.
Ben hem cancıyım hem saldırırım birader.
Nasıl sen bana diyordun?
Ya.
Sen de dedim ikinci sözünü tutacağım.
Kanka ben senin olduğun çalığa taret atacağım.
Ben sana para kazandırdıktan sonra 500 bin dolar, 1 milyon dolar ikinciyi vereceğim abi.
Tamam, ben elmas bölgesini koruyorum. Çıktım çıktım. Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı.
Problem etme.
Çok pis ya.
150 bin dolar ver. 50 bin 60 bin dolar, 50 bin 60 bin dolar sen para kazan.
Abi ben doğamıyorum. Heh.
20-30 bin dolar ben para kazanayım.
Abi ben de oyun acayip kasıyor.
Sonra sen al 210 bin doları git.
Videoya belli oluyor mu bilmiyorum.
Bu sefer 10-30 bin dolarla kalayım.
Belki bundan da hep. Abi süper şarj açtı, ciddi misin? Öldürdüm adamı. Abi ben Colt'u öldürdüm. Colt'u öldürdüm. Adam ölmedi.
Sen nasıl bir kimin annesini ya?
Kanka o zaman ben Jessie'yi seçiyorum. Sen farklı taretli birisini seç.
Tamam. Ama kanka benim dur Jesse ile benim görevim var ama.
He tamam o zaman.
Dur bakayım. Dur bir dakika bir dakika dur. Tamam ben Poco'yu seçiyorum.
Tamam ben o zaman Jessie'yi aldım.
Ben Poco'yu seçiyorum Tuna. Dur lan Poco nerede? Poco nerede? Poco mu? Bir dakika ama Evet, can şeyi burada. Bir de ben kalkan
Tamam. Hadi.
Kanka dur bir dakika. Çenek.
Videoda mıyız? Tamam.
Ben sana kanka ben sana hep arkadan can basmak için kodlamıştım.
Tamam.
Yani ultimle şeyim oldukça eşya diyorum şey işte.
Anladım aldım Mervin.
Ha. Yani bak şu. Dur.
Biliyorum biliyorum.
Hemen bastığında böyle yanlardan şey fırlatıyor ya.
Oo, öldüm kanka, vur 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 onu.
Ondan falan. Bu çok güçlü.
Harbi Amber bu kadar güçlü değil mi normalde? Şemmamma şemmamma.
Tuna gel. Tuna gel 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 can basın.
Ne istersiniz?
Kanka cam bas bana.
Ama ben Leonard sistemde de var yani.
Ne istersiniz çünkü? Buyurun Tuna.
Oğlum şu Ender de şuna bir yapsın yani. Gıcık oldu.
Abi. Abi Amber'ın ne ara menzili bu kadar uzadı ve şarjörünü ne ara bu kadar güçlendiler? Baksana. Ölümsüz Chamber bildiğin. Chamber diyorum ya, anladın.
Oha oğlum hilenin de
O. Abi bu nasıl bu?
hilesi.
Adamlar yürümeyi bile hileyle yapıyor maşallah. Adamlar hayatındaki her şeyi hileyle yapıyorlar. Baksana. Taretim vurmuyor. Hileye bak.
Oğlum ben bunu değiştireyim mi kanka?
Bunu ben ne seçsem ya?
Sen başka bir şey seçeceksen ben Jessie'yi seçeceğim. Başka bir şey seçmeyeceksen
Seçtim bile.
kanka benim bir sürü düşman öldürmem lazım.
Tamam.
Yani bana bak düşmanların canını azaltıp bana verir misin?
Denerim kanka.
Çünkü daha sonra çünkü ben Leon'la şey yapacağım. Bir sürü seviyelerini arttıracağım öyle. Diyor.
Hadi.
Gel. Şey, ben bir tane toprağın dibine atacağım. Keşke istediğin kadar para kazanırsan.
Evet ya, o çok iyi olurdu. Hadi.
Ha, o sıralar bütün harita parayla kaplandı Tuna. Kanka Brawl'dan baktın mı kendine?
Yok, baktım az önce.
Arkadaşlar dediğimiz gibi takip etmeyi unutmayın.
Zaten bedava.
Ha?
Zaten bedava diyorum. Oha. Oha, bütün yükleri aldı kaçıyor. Vurun oğlum.
E bak canım o kadar. Neyi zor geliyor?
Bir tane tuşa basacaksınız arkadaşlar ya.
Tabii ama küçükseniz annenize babanıza
Söylemeden yapmayın, evet. Haberleri olsun.
Siz de biliyorsunuz neler mahvedin arkadaşlar.
Ya 700 canı kaldı.
Arkadaşlar. Lütfen.
<gasps> Kaç kaç kaç.
Oyalı.
Beni yavaşlattı. JK YouTube, bu YouTuber mı arkadaşlar, ben bilmiyorum. Kaçın. JK YouTube ne yapıyorsun?
Ya o geri.
Gerizekalı ölecek şimdi. Ölme. Oo, ölecek sandım. Abi çok ucuz atlattık.
Oha.
Tamam. Tamam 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 tamam.
Kanka bana zaten 250 şey verildi ya birinci olunca bak.
He.
Yani benim düşmanı öldürüp de görev yapmam falan gerek yok. Ben sadece yenmeye bakacağım. Kazanacağım.
Şemmamma şemmamma. Ananı.
Oğlum bu ev şaka mı?
Harbi Emz kaldırılsın abi oyundan. Gereksiz derecede güçlü. Bazı şeyleri aldı mı? Değil mi?
Yani bir de Emre'de bir hile mesela. Yani Leon vurduğu Zor bu. Hayır ya, taretine vuruyor. Taret benim kurtardı. Seninki düşük ya. Seninki de düşük.
Abi Emz'in canına bak.
Ya o da şaka mı? Hepsinin 480 canı var. Vurdu. 300, 300 vurdu. Ya
Abi şaka mısın?
ben seçtim. Ben bu
Abi baksana. Emz hile gerçekten. Şaka maka hile.
Böyle. Ems kaldırırsın oğlum ya.
Abi gel yorumlarına bir yazalım, Emz kaldırılsın. Acayip güçlü oğlum. Ben Emz seçeceğim. Şimdi ben Emz seçeceğim.
Ben kim seçeceğim?
Emz seçeceğim. Bak iyi izle. Emz seçeceğim. Şimdi bok gibi olacak oyun. İyi izle.
Ben Leon'u 5 seviye yaptım. Leon'la oynayacağım.
I'm only here for the trophies.
İşte bak.
Bu değil bu.
Abi
Bu değil bu. Bu değil bu. Bu ne? Bu ne? Kanka ben ultimi bastığımda size can mı vereyim ya da vurduğumda mı size can vereyim? Yoksa benim bulutumun içinde kalanlar %25 oranla daha fazla mı hasar alsınlar? Bence size can vereyim.
bu evet.
Tamam, can vermeyi seçtim size. Böyle.
I'm only here for the trophies.
Kanka bir şeye git, klon sal. Hatta klon gibi davransana. Klon sal ve klon gibi davran.
Hashtag I'm so gonna win
Vurmayabilirler.
Klonu. Bir de klonları da öldürüyorlar ki.
Ben öldürmüyorum bu arada.
Kanka o ben değilim, klon.
Birisini öldürdüm. Şemmamma şemmamma.
Bir tane daha klon bıraktı.
Hadi öldür onu.
Bir.
Kanka gelsene artık. Çık, full kal demedim.
Bir tane daha klon saldım. Ne yapıyor kanka sende klon?
Dümdüz koşturuyor adamlara, beni koruyor. Öldüm kanka, çık artık.
I'm So overpowered about this.
Bak sana can verebiliyorum. Aa, böyle değil, böyle veriyorum. Ben az önce bir yanımdaki birisine can verdim ama nasıl verdim? Dur bakayım bunun içinde.
Smell.
Şunun içinde dur bakayım. Allah Allah, ne verdi acaba can?
Kanka beni bunlar hile sanacak.
Abi saldırın saldırın. Abi ya yeter yeter. Yeter abi, kaybetmekten bıktım artık ya.
Neden?
Abi full kaybediyoruz. Bir kere kazandık.
I'm only here for the trophies.
Son bir maç sonra kapatacağım videoyu.
He?
Son bir maç sonra kapatacağım. 20 dakika olacak. 19 dakikadayız.
En ciddi oynayışımızı yapıyor.
Does someone here unfollow me?
Bir tane klon saldım ben.
Gotta get rid of that smell.
Orada bekliyorum. Tamam, klon öldü, ben geliyorum. Bak şuraya geçti.
Are you serious?
Abi Grom bile benden daha güçlü, kafayı yiyeceğim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Baksana.
Neden?
I'm ready for
Abi yeter ya, adam bir sprey sıkıyor 50 bin can gidiyor, ben sıkıyorum adamın 900 gidiyor.
So overpowered.
Adam sıkınca 1000 gidiyor benden.
By me.
Ben sıkıyorum 500 falan gidiyor. Neden?
Are you serious?
Öleceğim şu an var ya.
So overpowered.
Abi hadi bir elmas daha. Kaç! Kaç! Kaç!
Geliyor.
Kaç kanka. Ben aldım. Ben almasaydım bitiyordu.
Tamam, kurtardı beni.
Klon sal. Full klon sal. Kaldıysa.
Orada
Ha, tamam. Gel çıkalım. 3 saniyede öldüremezler.
Drone'u görüyor
Ana ben anne öldüm ya lan gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Birazcık uzun oldu. Ama siz bir zahmet buna da kızmayın yani. Ya annem keşke harcamasın.
Bu arada arkadaşlar yarın yine video gelecek.
Evet, yarın bayağı bir video gelecek. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da hala like atıp abone olmadıysanız lütfen like atıp abone olun ve kanalıma gidip diğer videolarıma bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, bay bay.